Ben yaparım.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Space Story bir hikayesi oynayacağız sizlerle ve meşhur söz Houston, we have a problem. Evet, uzayda yaşayanlar, uzayda uzay gemisiyle gidenler dünya ile iletişim kurmak istedikleri zaman Houston'da yer alan bir merkezden iletişim kuruyorlar ve bir problem olduğu zaman Houston, we have a problem diyorlar. Evet, şimdi arkadaşlar burası da hikayenin başlangıç noktası. Burada gördüğünüz gibi basmamız istenen bir şey var. beş Roblox istiyor. Hayır. Aa, bir roket satın aldık. beş Roblox'umuz gitti. Bakın. Geri sayıyor. Ve bakın. Bakın. Uzay gemisi nasıl havalanıyor arkadaşlar. Evet, uzay gemisi havalandı. Aa, oyun başlayacaktı arkadaşlar. Yalnız buraya giremedik arkadaşlar. Bir sonraki teleporta girmemiz lazım. Kapılar açıldığı zaman bakalım hangi kapı açılacak. Evet arkadaşlar, kapı açıldı, gördüğünüz gibi yaklaşıyor. Bakalım buraya kaç oyuncu girecek. Evet, atlıyoruz arkadaşlar. Ve ilk olarak biz oturduk. Bakalım başka arkadaşlar geliyor mu? Evet, bir kişi daha geldi. üç kişi olduk arkadaşlar. dört kişi olduk.
Ben
Evet arkadaşlar. yedi oyuncu, son beş saniye sekizinci oyuncu da geldi. Ve arkadaşlar son dakika birisi binmeye çalıştı. İçeri giremedi arkadaşlar. Evet, şimdi bizi teleport ediyorlar. Teleport dediği yalnız kamyonla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi uzay giysileri var. Uzay giysilerimizi giyeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet, burada görevimiz yazıyor. Uz-, görevimiz uzay istasyonuna malzemeleri teslim, teslim etmek ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hepimiz uzay kıyafetlerimizi giyindik. Evet, bakalım hikayede neler olacak, başımıza neler gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi uzay üstüne geldik. Bakın şu anlık her yer karanlık. Ve şimdi artık yerlerimize oturduk. Uzay gemisine gidiyoruz. Sanki bir otobüs gibi. Herkes yerine oturmuş. Kemerler bağlanmış mı? Kemerler bağlanmış. Gördüğünüz gibi Samanyolu galaksisinin bile dışına çıktık. Evet, işte uzay hikayemiz burada başlıyor arkadaşlar.
Konum. Neredeymiş? Stormono istasyonu. Evet. Sanki uzayda böyle büyük bir uzay istasyonu varmış gibi. Ne yapacakmışız? Malzemeleri teslim edecekmişiz arkadaşlar. Bu uzay istasyonuna. Işıklar yanıyor. Demek ki epey bir dolu istasyon burası. Evet. Sallanıyoruz sarsıntıyla beraber. Evet, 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 evet. Ee, epey de doluymuş aslında gemi ama çok fazla kişi yok arkadaşlar. Evet, sallantı, sallantı, dikkatli olun. Sakın ha yerinizden kalkmayın. Evet, Doruk Efe her zaman bize görüyorsunuz. Burada avatarımızı bize katılabilirsiniz. Evet. Yörüngeye yerleştik sanırım diyor. Tamam, peki ne yapacağız şimdi? Yörüngeye yerleştiysek yerinde duramıyor. Koltuklarımızdan kalkmalıyız. Karakola gitmek için bir tur atacağız. Peki. Hemen koltuklarımızda kalmalıyız bu arada. Kalkmalıyız değil arkadaşlar. Oturalım. Lütfen oturalım. Yoksa eğleneceğiz. Evet. Koltukta oturmazsanız arkadaşlar birinci eliminasyon çok basit. Evet, şimdi görüyorsunuz. Geri döndü. Ve ne oldu? Aa, çok büyük bir sarsıntı oldu. Sanırım yörüngeye girdik. Hoş geldiniz diyor arkadaşlar. Ben Lara. Stromono'nun yapay zekası ve istasyon bilgisayarım. Neyse, endişelenmeyin arkadaşlar diyor. Tamam, lütfen mekikten çıkın. Ve dekompresyon odasına gidin. Peki, hadi gidelim. Dekompresyon demek aslında gel, gelin diyor. Burada basıncın düzenlendiği bir oda var arkadaşlar. İç basınçla dış basıncın eşitlendiği. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, burada sekiz saniye bekleyeceğiz. Sonra bu kapı kapanacak, öbür kapı açılacak. Ee, ya kafası ezildi. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki sayaç geri sayıyor. Evet, bekleyin diyor ve yüzde yüz. Evet, iç basınç ve dış basınç eşitlendi ve aa, evet, kıyafetlerimiz çıktı artık. Artık uzay kıyafetlerine ihtiyacımız yok. Aa, bir şey oldu. Tam kurtulduk derken. Aa, neydi bu? Bence bir şeyler kırıldı, döküldü arkadaşlar. Ha, geminiz Stormino'dan ayrıldı. Niye? Geri dönmeyecek miyiz biz? Hayır, olamaz arkadaşlar. Gemimiz gitti. Artık geri dönemeyeceğiz. Artık bu uzay mekiğinde kaldık. Bunu hangi mühendis yaptıysa artık diplomasını kasaptan mı aldı, başka bir yerden mi aldı? Neyse, artık buradayız. Yapacak bir şey yok. Bunun için oturup ağlayacak halimiz yok.